Ben anlamam kardeşim. Ben böyleyim. Beni böyle kabul edeceksen edeceksin. 40 yıldır kullandığım kafayı hiç değiştiremem kusura bakma. Zararlı da olsa bana göre bu doğru. Ne yapacağız şimdi? Eski köye yeni adet mi getireceğiz? Hiç boşuna uğraşma. Kendimi değiştiremem bu yaştan sonra. Tanıdık geldi mi bu sözler? Çok yakından mı geliyor yoksa? Değişime direnen, yeniliğe kapalı olan, gelenekçi adı altında yanlışa yanlış, doğruya doğru diyemeyen kişiler. Maalesef hayatımızın her anında ve her yerinde var olan insanlar. Bir kısmı çok sevdiğimiz, bir kısmı belki de hiç sevmediğimiz insanlar. Annemiz, babamız, eşimiz, dostumuz, kardeşimiz, komşumuz, iş veya okul arkadaşımız. Nihayetinde hayatımızın içinde yer alan ve bizi etkileyen kişiler. Hiç alakası yokmuş gibi görünse de böyle insanları ben çürük binalara benzetirim. Hani deprem gerçeği var ya artık hayatımızda. Binaların sağlamlığının test edilmesi, yıkılması veya güçlendirilip testlerden geçtikten sonra yeniden kullanılması gibi. İşte insanlar da bu binalar gibi aslında. Hayatlarında üzüntüler, ayrılıklar, ölümler, başarısızlıklar ve onları yerle bir eden hayal kırıklıklarıyla yaşıyorlar. Bütün bu duygular onların dünyasında ciddi sallantılara ve yıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Böylece elinde kalan kişilik yapısı ne kadar dayanıklı ve sağlam tartışılıyor. Konu binalar üzerinde olunca hesabı kitabı yapması ve matematiği basit olabilir. Ancak konu insan olunca işler biraz zorlaşıyor. Çünkü insanın bilir kişisi, raporu yazanı, yıkımı veya tadilatı yapacak olanı ve ustası kendisi olunca maalesef olmuyor. Yıllardır ruhunu içinde barındırdığı zihin dünyasına bir çekiç vurmaya bile kıyamıyor adeta. Hal böyle olunca kişi değişime direnen zihin yapısıyla belli kalıpların içinde, belli tabularda hayatı iyice zorlaştıracak şekilde varlığını sürdürüyor. Dikkat edersen bu kişiler onlara zararı olan, onları aşağı çeken, yaşamlarını daha zor hale getiren, hatta insan ilişkilerine zarar veren bu yanlarını benimseyip sevdiklerini söylerler. Ne yapayım kardeşim? Benim de yapım bu. Doğrucu Davut'um ben. Ne olursa olsun doğruyu söylerim derken aslında patavatsızlığını, insanın duygularına değer vermeyişini, edep ve adap yoksunu oluşunu örtmeye çalışır adeta. Seviyorum sigarayı, bırakmak da istemiyorum. Ucunda ölüm hastalık olsa da içmeye devam edeceğim derken aslında zafiyetlerine karşı ne kadar aciz olduğunu farkında değil. Her içtiği sigaranın aslında şişman, duygusuz ve gözünü para hırsı bürümüş para baronlarının cebini dolduran dolar olduğunu bilmeden güzelleme yapıyor oysaki. Oldum olası sevmem parayı, zaten para da beni sevmez derken aslında ben yaşam standartlarımı kazancıma göre belirleyemiyorum, bu konuda beceriksizim demeye çalışıyor kendince. Finansal bilgi ve kontrol gerektiren hayatında eksik olan yanlarını tamamlamak yerine yaptığı hatalı harcamalara kılıf uydurmayı tercih ediyor. Aman ne varmış yani, yalan mı söylüyoruz, olanı biteni ve gerçeği konuşuyoruz derken başkalarının yaşamını delik deşik ettiğini, dedikodu yapmanın hazzını yaşarken kişiliğini çürüttüğünün ve kul hakkı yediğinin farkında bile değil. Şimdi tüm bu örnekleri alt alta üst üste koyduğunda ne düşünüyorsun? Hayatını daha yaşanılır, daha güzel kılmak için zihin dünyandaki düşüncelerde ve etrafında zararlı mikrop gibi dolaşan insanlarda bir temizlik yapmanın zamanı gelmedi mi sence? Hani Aristoteles'e atfedilen bir söz var ya, onda olduğu gibi adeta bir taşı bin kere havaya atarak ona uçmayı öğretemezsin derler. Eğer hayatının gidişatından memnun değilsen tamir ve tadilata başlayacaksın demektir. Aynı şeyleri tekrarlayarak daha iyi sonuçlar elde edemezsin. Şayet sorunlar çok büyükse zihin dünyanı oluşturan çürük binaları tamamen yıkacaksın veya yerine yenilerini yapacaksın. İyi de nasıl yapacağız bunu? Alalım kepçeyi dalalım mı direkt? Tabii ki hayır. İşin şakası bir tarafa, zihin dünyanda bir temizlik ve düzenleme yapacaksan bunu önce beslendiğin kaynakları gözden geçirerek yapmalısın. Bu kaynaklar neler? Sıkça görüştüğün ve konuşmalarından etkilendiğin insanlar, saatlerce izlediğin televizyon kanalları, dizi, siyaset ve yarışma programları, takip ettiğin, görüşüne çok kıymet verdiğin ve hiç eleştirel yaklaşmadığın sosyal medya figürleri, gün içinde dakikalarca izlediğin YouTube videoları, tüm bunlar senin zihin dünyanı şekillendiren, eğer mutsuzsan buna neden olan düşünce dünyanı besleyen zehirli besinlerdir aslında. Bu besinler üzerinden önce sorgulama yapıp bir kısmını dünyandan çıkarıp bir kısmını da azaltabilirsin. Bu şekilde başlayan zihinsel diyetin kişiliğini daha güçlü hale getirmen için atacağın ilk adım olacaktır. Ardından güçlendirme çalışmalarına girmelisin. Çürük, kırılgan ve kolay yıkılır düşünceleri temizledikten sonra seni daha güçlü kılacak eylemler bulmalısın. Bunlar kitap okuma alışkanlığı edinmek, enerjisi yüksek insanlarla daha çok vakit geçirmek, daha faydalı videolar ve içerikler izlemek, gelişimine katkı sağlayacak ve heyecan uyandıracak kurslara yazılmak olabilir. Bunları yapmaya başladığında düşüncelerinin daha güçlü hale geldiğini anlayacaksın. Önce kelimelerin değişecek. Konuştuğun, çok sık kullandığın kelimeler daha güzel hale gelecek. Ardından düşünce ve duyguların iyileşecek. Kişiliğini ve hayata bakışını daha güçlü hissedeceksin. Ardından senin gibi olan kişileri görüp onlara yardım etmeye başlayacaksın. Yani zihin dünyasında kentsel dönüşüme ihtiyaç duyan farklı insanları görecek ve onlara yardım etmeye çalışacaksın. Eminim bu deneyim sana çok iyi gelecektir. Hadi bakalım şimdi bu video ile birlikte tadilata başla. İhtiyacı olduğunu düşündüğün kişi varsa ona da gönderebilirsin. Umarım zihin dünyanın daha güçlü olmasında bir nebze olsun faydası olur. Sağlıkla, muhabbetle kal.